Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv Alfa Romeo satış bölümünden Birol ben. Herkese merhaba diliyorum. Görmüş olduğunuz gibi yanımda bugün Tonale modelimizle beraberiz. Tonale'nin plug-in hibrit versiyonu yanımızda. Ee, çok fazla teknik ve donanımsal özelliklerden bahsetmeyeceğim bugün. Çünkü daha önce bununla ilgili videolarımız var. Bunlarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz sosyal medya kanallarımızdan daha önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Bugün aslında Ekim ayına özel kampanyalar ve bulunurlukla ilgili ben kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Ekim ayında Tonale Plug-in Hibrit aracımızda üç yüz bin T L'lik nakit destek indirimimiz söz konusu. Evet, üç yüz bin liralık bir indirimimiz söz konusu. Ciddi bir rakam bu. Onun dışında bir de kredi kampanyamızdan bahsetmek istiyorum. iki yüz bin T L on iki ay sıfır faizli kredi imkanımız yine plug-in aracımızda geçerli Tonale modellerimizde. Burada önemli olan konu iki yüz bin on iki ay kullandırabilmemiz için ticari, yani vergi levhalı müşterilerimiz için geçerli bu. Biliyorsunuz yasal süreçte şahıs müşterilerimizde maalesef iki milyonu geçen araçlarda herhangi bir kredi kullanılması söz konusu değil. Ee, bununla beraber yine özel kampanyalarımız, e, sağlıkçı ve özel meslek grupları ile ilgili Ekim ayında çok güzel kampanyalarımız var. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi almak, test sürüşüne katılmak ve merak ettiklerinizle ilgili sorularınızı cevaplamak için sizleri Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv Alfa Romeo Showroom'da ağırlamaktan büyük keyif alacağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.